Merhabalar efendim, Mütevazı Lezzetler Mutfağı'ndan kucak dolusu sevgiler. Bu bölümümüzde bir börek tarifimiz var. Kıyık böreğin tarifini paylaşacağız ama isterseniz önce malzeme listesine bir göz atalım. 3 adet yufka, 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı su, 2 adet yumurta. İçi için 3 dilim beyaz peynir, 10-15 dal maydanoz. Kıyık börek için gerekli malzemeleri öğrendik. Şimdi yapımına geçelim. Öncelikle 2 adet yumurtamız var. Bunu kırarak başlayalım. Biraz dağılması için çırpalım. Üzerine 1 çay bardağı su, 1 çay bardağı süt ve 1 çay bardağı sıvı yağı ekleyelim. Biraz daha karıştıralım. Bir kenara bırakalım. Yağladığımız fırın kabına ilk 1,5 adet yufkamızı şekline göre yerleştiriyoruz. Çok az hazırladığımız karışımdan gezdireceğiz. İlk 1,5 yufkayı üst üste aralarına bu karışımı koyarak yerleştireceğiz. Şimdi içi hazırlamaya ayrıca gerek yok. Sadece maydanozlarımızı kıymıştık. Şöyle bırakalım. Ayırdığımız 1,5 yufkayı rulo yapıyoruz ve ince ince kıyıyoruz. Güzelce kıydık. Şimdi karışımımıza hatırlarsanız 3 dilim beyaz peynirimiz vardı. Onu öncelikle atıyoruz. Ezerek parmak uçlarımızla.
Maydanozumuzu da atıyoruz ve kıyık yufkalarımızı üzerine ekliyoruz. Şimdi alt üst ediyoruz. Hem iç hem yufka hem de sıvı karışımımız bütünleşecek. Az önce hazırladığımız bütün yufkalarımızın üzerine bırakıyoruz. Elimizle düzelttik. Bu arada fırınımızda 185 derecede yakmıştık. Fırına veriyoruz. Kıyık böreğimiz fırından çıktı. Çok sıcak. Belki servis yapmamı bekliyorsunuz ama sadece herhalde kesebileceğiz. Normal diğer böreklerde olduğu gibi kare kare keseceğiz. Yarım saat pişti. Bunu da ifade edelim. Biraz soğuduktan sonra dilimler çok daha rahat çıkacaktır.
Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümde de yapımı oldukça kolay ve lezzetli bir börek tarifi paylaştık. Kıyık böreği tarifini öğrendik. En kısa sürede denemenizi ve bizleri hatırlamanızı rica ederim. Hoşça kalın.